Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni dönemde yasalaşması planlanan beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvan Hakları Koruma Kanunu'ndaki değişiklik hayvanseverlerin tepkisini çekiyor.
Katliama yol açacak bu yasa. Ee, elimizden geleni yapacağız. Dileriz geçmez. Dileriz bunun bir hata olduğunu farkına varılır.
Osmanlı zamanında herkes biliyor bunu. Camilerde bile hayvanlara e, yem bırakılırdı, su bırakılırdı. Aynı düzen ne oldu da değişti? Vefa kalmadı, vicdan da kalmadı diyorum ben.
Hayvanseverler değişikliğin hayvanların haklarını daha çok korumasını beklerken hayal kırıklığına uğradıklarını belirtti.
Mecliste oturmuş bir takım insanlar bu hayvanlardan ne istiyorlar ben bunu anlayamıyorum. Uğraşacakları bin tane mevzu var. İşte köpekleri katletmeyi düşünüyorlar. Onunla ilgili yasalar çıkarmayı düşünüyorlar.
Köpeğinizle birlikte bir ikonsunuz. Birçok yerde sizi sürekli görüyoruz. Ee, yeni yasayla ilgili ne demek istersiniz?
Evet. Ee, öncelikle şunu demek isterim. Biz yirmi kişiyle başladık bu işe. Bizim ikonumuz e, Panter Emel'dir. Panter Emel bizim bir tanemizdir. Biz Panter Emel'i örnek alarak e, çıktık bu yola. E, yeni yasayla ilgili şunu diyorum. Ben köpeğimi vermeyeceğim.
Eğer tasarı kabul edilirse hayvanlara yönelik suçlar para cezası kapsamında olacak. Evlerde bulundurulan hayvan sayısı izne tabi olacak. Sokak hayvanlarının öldürülmesi uyutma tanımlamasıyla yasaya girecek ve meşrulaşacak. Sokak hayvanları toplanarak barınaklara gönderilecek.
İstanbul'un zaten e, karakteristik özelliği bir onların e, toplama kamplarına gönderilip yok edilmesi zaten güya yok edilmeyecek ama eninde sonunda varacağı nokta o. Artı hayvanlara e, kötü davranışların cezasının bu kadar saçma sapan olması da ayrı bir konu. Hani yedi yüz elli lira veriyor, onu da taksite veriyor. İster öldürsün, ister tecavüz etsin. Dolayısıyla tamam, hani Türk insanı genelde hayvan sevmez ama bu kadar da nefret edecek ne durum var çok anlamış değilim.
Kesinlikle karşıyım. Ee, en basiti ben hemen örnek vererek açıklayayım. Dört gün önce bir pitbull saldırısına uğradım. Ve pitbull gözlerimin önünde benim evde beslediğim ve benim sesimi duyup bahçeye çıkan kedimi parçaladı ve ağzında parçalayarak öldürdü ev kedimi. Ee, ve aynı zamanda ben de saldırıya uğradım ve buna rağmen ben o pitbull'un, şimdi olay mahkeme intikal etti, savcılığa intikal etti ve birçok dernekler ayağa kalktı bu olay karşısında ama hala ben bugün o pitbull'un yaşam hakkı için buradayım. Pitbull'un e, ceza, Pitbull'un uyutulmasına değil, sahiplerinin cezalanması için ben buradayım. Pitbull'u o şekilde e, eğitenler için buradayım. Onların kesinlikle ceza almasını düşünüyorum. Bana saldıran, beni e, ölümle tehdit eden bir pitbull olsa dahi onun hakkını, yaşam hakkını korumak için ben buradayım.
Kanundaki değişikliğe karşı olan binlerce vatandaş, evcil hayvanları ile beraber Galatasaray Lisesi önünde toplanarak İstiklal Caddesi boyunca yürüdü. Yürüyüş renkli görüntülere sahne oldu.